Arkadaşlar bu videoyu yaparken kendimden utanıyorum. Çünkü en sonki videoda demiştim ki ben bu oyunu bir daha oynamayacağım. Lakin sonra ne oldu biliyor musunuz? Oynamaya devam ettim. Çünkü arkadaşlar ben bir Brawl Stars <laughs> bağımlısıyım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yine değişik bir içerikle karşınızdayım. Arkadaşlar en son biliyorsunuz 50.000 kupaya ulaşmıştık ve bunun şerefine demiştim ki ya ben bu oyunu artık oynamıyorum. Ben telefonu atmış, dur lan nereye atıyorsun oğlum, dur. <laughs> Şimdi bana durduk yere maliyet çıkartmayın. Zaten bugün bayağı masraflı bir video olacak. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte güzel bir çark hazırladım ve o çarkı çevirerek oradan çıkan karakteri oynayacağım. O karakterle kazanamazsam o karaktere kostüm alacağım. Ve arkadaşlar çarkı şu an ekranda görüyorsunuz. Ben buraya birkaç tane karakter yazdım. Bunlar benim şu an oyunda güncelde sevmediğim karakterler. Aslında bu listeye bizim eş oğlanı da ekleyebilirdim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben normalde eşi sevmiyordum. Lakin biliyorsunuz, ne çok biliyorsunuz diyorum lan ben. Arkadaşlar eş benim sonralardan favori karakterim oldu. O yüzden eşi buraya almadım. Yani o yüzden bu karakterler var şu an gördüğünüz gibi. Draco var, Colette var, 8 bit var, Crow var, Daryl var ve elbette ki Hank arkadaşlar. Bunların hiçbirini sevmiyorum. Bir de Draco var. Draco'yu saymış mıydım? Arkadaşlar bunları size hemen sevmediğimi sırayla söyleyeyim. Niye sevmiyorum? Daryl'la başlayalım. Arkadaşlar ya Daryl garip bir karakter. Yani güçlü mü güçsüz mü bazen anlamıyorum. Mesela bazen yeri geliyor tankları kesiyorum dibinde. Bazen yeri geliyor ne bileyim yani böyle assassinleri falan, yani suikastçıları kesemiyor. Böyle bir garip bir karakter. O yüzden Daryl'dan emin değilim. Onun harici Hank. Yani Hank'i zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Hank'i konuşmaya gerek yok. Oyunun bence en zayıf karakterlerinden birisi. Yani kolaylıkla bloklayabiliyorsunuz. Çok basit bir karakter. Bu arada bunda çok kral kostüm var. Buna inşallah kostüm almak zorunda kalmam. Of. Onun haricinde arkadaşlar ne yazmıştım ben? Draco. Draco'yu biliyorsunuz zaten. Nerede Draco? Draco'ya ben kostüm aldım. Draco. Ben Draco'ya en pahalı kostüm aldım arkadaşlar. Bu saatten sonra alabileceğim tek... Bu video çok masraflı olabilir. Baştan uyarıyorum. Bu video bu zamana kadar yaptığım en masraflı video olabilir. Draco var arkadaşlar. Onun harici Colette var. Colette'in bir sürü kostümü var bende. Dur bir dakika. Colette'in kostümlerini göstereyim. Yani işte İblis Colette olsun, Kaçık Colette olsun, neymiş Müfettiş Colette olsun. Bunların hepsi var. Lakin Colette'in de alabileceğiniz bir sürü kostüm olduğundan hani Colette çıkarsa ve kaybedersem çok üzülmem. 8 bit arkadaşlar, 8 biti çok sevmiyorum. Çünkü çok ağır. Çok gerçekten ağır bir vasıta. Yani o yüzden zevkli değil. Bir de Crow var. Crow'u niye sevmiyorum? Arkadaşlar Crow da bilmiyorum ya, çok zayıf bir assassin gibi geliyor bana. Hatta assassin gibi değil. Daha çok alan kontrolü gibi. Yani Cin'den tek farkı bence ya zehirlemesi. Onun harici aynı mantıkta çalışıyor arkadaşlar. O yüzden onu da sevmiyorum. Neyse ben çok uzattım. Bismillah diyoruz arkadaşlar. Yani çarkımızı çeviriyoruz. Abdestimizi aldık. Yani o yüzden <laughs> sıkıntı yok. Draco defol git. Defol git şu ortadaki elmasın hürmetine. Arkadaşlar.
Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Kim? Colette arkadaşlar. Kazanan Colette. Oh yeah. Alkış, alkış, alkış. Colette. Colette'i seviyorum. Zaten tam da ekranda Colette vardı. Arkadaşlar hiçbir ayarlama yok. Yani çarkı gördünüz. Çark kendisi çevriliyor. Benlik bir şey yok. Şimdi Colette'le gireceğiz. Arkadaşlar adil olması adına bence hepsini knockout'ta oynayalım. Yani knockout hem kısa sürüyor, hem aktif böyle savaştığınız bir yer. Hem de ya ben genel olarak seviyorum. Haritaya bakmadım gerçi. Harita sevdiğim bir harita değil arkadaşlar. O yüzden yani elimden geleni yapıp kazanmaya çalışacağım. Peki diyeceksiniz ki kazanırsam ne olacak? Arkadaşlar kazanırsam karaktere kostüm almayacağım ve bir sonrakine geçeceğiz. Evet. Böyle. Arkadaşlar Colette'i niye sevmiyorum biliyor musunuz? Açıkça söyleyeyim mi size? Çünkü garip bir karakter arkadaşlar ya. Yani hani canı yüksekken çok vuruyor ama canı düşükken bir şey yapamıyor. Anlatabiliyor muyum? O beni çok sıkıyor ve bu arada bu çocuk çok kerizci öldü bence. Biraz can alayım. Şöyle koşal. Ya o kadar vuramazsın, canım yok ya. Colette ya. Şöyle. Dikkatli olmamız lazım. Barley bayağı döşeyebilir şu an. Güzel. Onu kestik. Arkadaşlar sakin oynarsak bence Colette'e kostüm almaktan kurtuluruz. Ya akıllı oynayalım. Zeki oynayalım. Arkadaşlar değil mi? Evet güzel. Bence alırız ya. Çok zor değil arkadaşlar. Bu maç alırız. Ulan Brawl Stars, seni oynamayacağıma yemin etmiştim ama işte ne yapacaksın ya? İnsan bazen yeminlerini tutamıyor Brawl Stars. Sen anlamıyorsun Brawl Stars. Seni oynamamak ne kadar zor anlamıyorsun sen. <laughs> Arkadaşlar darlayalım. Darla. Darla. Bu köpeği sıkıştırın. Sıkıştır. La sıkıştırın. Oradan gir. Oradan gir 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 gir. Of be. Şuna basalım arkadaşlar. Ya bence alırlar arkadaşlar. İkiye tek ya. İkiye tek ölmezler ya. Ölmezler ya. Ölmezler arkadaşlar tabii. Güzel. Güzel. Allah'ım bu video yoksa maliyetsiz mi olacak? Ya çok iyi oynamışım arkadaşlar ya. Çok iyi oynamışım ya. Ya ben makina mıyım neyim ya? Ulan acaba kaybettiğimize mi almasak da kazandığımıza mı alsak? Kazandığımıza kostüm almak daha mantıklı olur ya. Arkadaşlar çünkü ben devamlı kazanıyorum ya. Yani Colette'e de o ne lan? Ana yeni mi geldi bu? Çok sevimli lan. Aa! Arkadaşlar çok sevimli değil mi? Arkadaşlar şunu almaya ne dersiniz falan. Yok ebesinin artık yani o kadar da değil lan. Ana la bu güzel la. La bu güzel la. Arkadaşlar ya valla çok sevdiğim bir karakter değil. Ama hani siz benim elmas harcadığımı görmeyi seviyorsunuz. O yüzden Colette'e kostüm alabilirim. Alayım mı lan? Alayım mı lan? Ya sizi mi kıracağım ya? Arkadaşlar challenge'ı değiştirdim ya. Nasıl olsa kanal benim değil mi oğlum? İstediğim challenge'ı <laughs> yaparım lan falan. Arkadaşlar Colette'e kostümü aldık. Bence gayet güzel ya. Ya parasını hak etti ya. 79 elmas bugün ne ki arkadaşlar, hiçbir şey. Hadi neyse çarkımızı çevirelim bakalım. Colette'i bu arada listeden çıkartıyorum arkadaşlar. Çünkü Colette geldi. Draco defol git. Defol git oğlum, tamam mı? Defol git.
Arkadaşlar bence yani kaybettiğimizde değil de kazandığımızı almamız daha mantıklı. Çünkü karakteri sevmiyorum ya. Karakterle iyi oynarsam o bana kendini sevdirmiş olacak ki ben ona kostüm alacağım falan. Anladınız yani. Hank geldi. Hank neredesin lan? Ya Hank'le kazanmamın imkanı yok. Arkadaşlar Hank gerçekten teneke bir karakter ya. Ya YouTube'da görüyorum bazen insanlar shortslarda falan çok övüyor Hank'i. Oğlum teneke lan. Lan neyini övüyorsunuz ya? Bilmiyorum ki. Ya abartılıyor bence. Bu Rodeo Hank de bayağı ucuza gelmişti. 39 elmas mıydı neydi konuşamadım lan. Hemen aldım. Dedim ki yapıştır gitsin ya baba. Oh yeah. Arkadaşlar bu durumda kazanabiliriz gibi lan. Arkadaşlar kazanıyoruz. <laughs> Bir dakika lan. Hank iyi mi lan? Gel la buraya. Gel la buraya. Gel lan buraya gel. Oh yeah güzel. Bir tek ben mi kaldım Frank'le? Frank. Frank merhaba Frank. Seni ben bir darlayayım dur. Arkadaşlar bence alırım ya. Oh yeah! Taktiği gördünüz mü? Baba bu sporu yapıyor. Allah'ım. Dur. Dur sakin. Sakin keseriz. Maise teyze burada. Maise teyze tut la bakayım. <laughs> Bu neydi lan? Hank'e kostüm almak zorunda kaldım. Oha! Arkadaşlar Hank fena değilmiş lan. Aa! Aa! Arkadaşlar şunu alacağım o zaman. 14 elmas daha ver tamamla diyor. Mantıklı. Tamamlayacağım. Düşünün şuna 14 elmas veriyorum bak. Arkadaşlar bizde söz bir kere ağızdan çıkar. Delikanlı adamız yani. Vereceğiz dediğimiz zaman veririz ya. Hem bu sevimli ya. Ya güzel ya. Oğlum 14 elmas verdim 500 şeye, blinge, mücevhere. Ulan Hank yemin ediyorum varlığın zarar ya arkadaşlar. Hank'i de silelim. Şu da son challenge olsun bakalım. Bu arada ben sürekli kazanıyorum lan. Ben kazanmanın master'ım oldum. Ne oldum oğlum ya? Kim geliyor acaba? Git Draco gelme. Crow. Ya arkadaşlar Crow'la inşallah <laughs> kazanmayız. Çünkü Crow'un Mecha Crow kostümü var. Yani ona ne alabilirim onun harici? Ha Mecha'yı upgrade edebilirim arkadaşlar. Karanlık Mecha yapabilirim. En sevmediğim karaktere bunu neden yapmayayım? Çünkü ben psikopatım. Allah'ım bakalım. Ben Crow'u bayağıdır oynamıyorum ya. Gerçekten sevmiyorum. Görev geliyor mesela değiştiriyorum. O kadar sevmiyorum. Gerçekten iğrendiğim bir karakter. Oğlum dünyanın en kötü karakterlerinden birisi olabilir lan. Brawl Stars'ın yaptığı en kötü karakter. Bence yani. Bilmiyorum. Arkadaşlar zevkler, renkler ve güzellikler tartışılmaz, tamam mı? Mesela size çirkin gelen bana güzel gelebilir arkadaşlar. Ne bileyim. Size iyi gelen karakter bana bu ne lan? Bu da karakter mi lan böyle falan dedirtebilir yani arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bu nedir? Zevkler ve renkler meselesidir. Bir dakika lan. Keseceğiz mi lan?
Darla darla darla. Darla baba. Baba darla baba. Baba darla. Darla baba. Darla. Bir ufak bir kasma girdi orada. Darla baba. İnternet gibi senin. Arkadaşlar sanırım Mega Grow'u upgrade edeceğiz gibi. Dur bakalım. Bilmiyorum. Allah'ım çok heyecanlıyım. Buradan kimse gelmiyor la. Lan senin ayına da yem olur muyuz? Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Hoppa! Woo! Ne kestim lan? Wow! Arkadaşlar. Arkadaşlar! Oğlum çok iyiydi. Bak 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 bak. Bak şimdi. Baba yapıyor bu sporu. Lan sana helal olsun lan. Lan sana helal olsun lan. Arkadaşlar Brawl Stars'a dönmemin şerefine Brawl Stars sanırım bütün maçları bana kazandırıyor. Oğlum. Yüklenirse inşallah. Lan çok iyiydi lan. Lan yediğin içtiğin helal olsun lan. Helal olsun lan. Mecha Grow'u upgrade ediyorum arkadaşlar. Karanlık Mecha Crow oluyorum. Karanlık. Bu ne demek biliyor musunuz? Mecha'nın kralı demek, kralı. Vay yavrum vay. Sonra ne yapabiliyorum? Altın Mecha Crow. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok fena bir makine oldu ya. Fena. Merak ettim, o kadar para verdim. Bir gireyim bakayım. O arada videoyu bitirelim arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün challenge iyi ki değiştirmişim. Yoksa gerçekten hiç para harcadığımı göremeyecektiniz. <laughs> Arkadaşlar hiç kaybetmedim bugün. Sanırım Brawl Stars geri dönmemin şerefine beni mutlu etti ya. Beni memnun etti. Bakayım siyah nasılmış. Bu ne la böyle? Karga gibi. Gerçi Crow zaten karga demek. Karga gibi de bir yanlış oldu. Arkadaşlar şöyle döşeye. Kardeşim gidersen sevinirim. Ya, yani öleceksin yoksa. La öleceksin, la öleceksin. Dur bakayım. Onu zehirledik. Ha bizim Stu yaşıyor, tamam. Ben niye 2 yedim lan? Çok dikkatsiz oynadım ha. Sırf 49 elmas vermemek için falan. Yok canım, iyi oynarım normalde arkadaşlar. Ben de öyle hile burada olmaz biliyorsunuz. Challenge'larda ben hile yapmam. Stu ne yapıyor? Arkadaşlar benim gördüğüm Stu'lar milleti yok ediyor. Bizim Stu ne yapıyor? Ulan Stu bozuk, düzgün oynasana şu oyunu. Düzgün oyna lan. Ya oğlum. Ya evlat olsan Kur'an çarpsın eldivenle severim ya. Ya yürü git ya. Ya. Da oğlum seni var ya duvardan duvara vura vura. Bak benim terbiyemi bozdurma çocuk. Çocuk benim terbiyemi bozdurma. Ben terbiyeli bir insanım. Benim terbiyemi bozdurma. Arkadaşlar bana yaptığı artiste bakın ya. La bu bana yapılır mı la? La oğlum. Sana iyilik yapan benim la. Yok ya arkadaşlar Stu ya. Kur'an çarpsın bak. O kadar kötü oynuyor ki. Arkadaşlar elindeki karakter o kadar güçlü ki. Ve o kadar salak ki şu an çocuk. Şuna baksanıza ya. İçinizde Stu oynayan varsa desin, gözünüzü seveyim. Yani şu maçın kaybı Stu yüzünden olmadı mı? Allahça ya. Eğri oturun doğru konuşun. Sıfatına tüküreyim senin.
Rezil herif. Hiç öldürmeyen de benim ama. Kaç kupa lan bu? Kaç kupa lan bu? Nesin la sen? Nesin sen lan?
I'm only here for the trophies.
Bir de bize sıkıyor diyor orada. Lan oğlum. La benim 4 tane karakterimi topluyor zaten 7000 kupa yapıyor. Psikopat. Bir de bana sıkıyor böyle. Sıfır mı? Oğlum ya yeni bilet geleli 20 gün oldu neredeyse. 10 gün mü oldu? Yani herif hiç aşamalı kasmamış. Baba biz bununla niye konuşuyoruz ki ya? Ben bunu ciddiye alıp muhatap almışım. Neyse arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Vallahi ben acayip eğlendim. Şu Colette'in kostümünü de merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuzdur. Şöyle tek tek de deneyelim. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın. Bu kanal sizin için çok önemli olsa gerek. Yani yoksa niye abone olduk biz falan. Arkadaşlar bu kanalda farklı şeyler de yapabilirim ama ağırlıklı Brawl Stars gideceğiz gibi duruyor. Çünkü ben bu oyundan kurtulamıyorum. Bağımlıyım. Yardım edin. İmdat. Vay. Güzel lan. Güzel ha. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Eksik olmayın. Yorum yapan ellerinizi yerim. <laughs> Küfür edecekmişim gibi oldu. Arkadaşlar yorum yapın yani. Tamam mı? Destek olun. Destek olmak iyidir. Destek olmaktan zarar gelmez. Yani olun. Sıklıkla destek olun. Hop. Onun ona vurmaması mucize doktor gibi bir şeydi. Hiç kimseyi öldürmedim. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. 0'a 0 oynamışım oğlum. Bu da bir başarı bence. Colette. Sevdim seni. Sevdim. İyisin iyisin. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu ne la böyle? Bu garip oldu. Hoşçakalın.